Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte Make Me Angry'nin 3. bölümde oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz en son önceki bölümde oynamıştık, hatırlarsınız. O da gençler, bugün Ramazan ayı geldi mutlaka. Siz mutlaka dişlerinde fırçalamayı söylemiştim. Dişlerinde fırçalayın iyice. İyice yemek yiyin geceler. Gece iftara kalkın mutlaka. Sahura kalkın. Ondan sonra ezan okunuyor çünkü. Yani biz de yemek yesek de olsaydı. Böyle gençler. Aslında şöyle bir şey de yapabilirim. Devamı yakında diye şey yapıyorum. Ama perdeyi açtım. Bak adam polisi gördü, şuna bak. Ama bir level atladık. En son biz kaça levelde kaldık? 121 levelde kalmıştık en son. Anlamıştım, anladığım kadarıyla. Şimdi arkadaşlar. Burada bir tane oyuna girdik ama reklamdan çıkamıyorum. Dur önce reklamdan çıkayım, ondan sonra öyle. Şimdi. Hadi ama reklam çıkayım önce. Ayırmıyor ama bir yerden bir altın setse de edebiliyorum. Ama maşallah oldukça taklıyım ben. Çünkü ama çok konuşuyorum o yüzden. Arkadaşlar şurada gördüğün gibi bir adam var. Sahilde dinleniyor. Şimdi bugün şemsiyeyi kapatmamız lazım. Ne? Şemsiyeyi kapat. Şimdi kapatalım o şemsiyeyi. Onun için şemsiyeyi kapattık. Aa diyor ki hava çok sıcak diyor. Bu şemsiye neden kapandı diyor. Şimdi yine lock it diyelim buna. Lock it dedik. Şimdi orada bir tane kapıyı açacağım. Oradan çünkü oradan şey diyemeyecek ya, o yüzden. O adam oyun oynasın diye şey yapacağım. Bak burada bir tane adam dinleniyor. Aa bak cüzdan varmış. Ona cüzdana bir verelim. Aa diyor ki sen cüzdanımı neden çaldın diyor. Bunu da atladık. Şimdi üstte bir adam telefon bakıyor. Burada telefon bakmak için, üstte oturmak için boya koyalım. Aa diyor ki bu ne diyor. Ben boya diyor. Şimdi burada adam bir tane denizde sahilde dinleniyor. Şimdi onun için hortumdan sönmesi lazım. Balon sönmesi için. Simit söndürmesi lazım. Şimdi bunda çarpı atlayalım önce. Burada işte bana çok fazla reklam çıkıyor. Peki. Mutlaka devamı yakında için devam edecek diye ben videoyu sonlandırmak için gözlüğü havalı olarak takacağım. Burada ben birisini takacağım. Aa ben yukarıya kaydırdım, o da orada gördü. Şimdi onu da lost it diyelim. Tamam. Bundan sonra şimdi halatı böyle çektirmesine sağlayacağız. Adama böyle denize havuza attıracak şimdi. Bunu da atladık. Şimdi o adama bir tanesini onu yapacağız. Balonu şişirteceğiz. Burada adam bir tane bebek çocuğa bir tane balon veriyor. Ona mama dedim öyle. Bunu da patlatıyor. Aa diyor ki balonlarım gitti diyor.
Şimdi nereye vurması lazım? Helikopter galiba. Öyle bir şey. Yok. Galiba oraya. Ha, anladım, tamam. Şimdi anladık orayı. Çünkü her zaman önemli bahsetti. Şimdi kaydırak kır. Oradan kaydıraktan kayamayacak. Bunu da atladık. Daha sonra bir tane bir şey arıyor. Onun sıkıntıdan sonra mahkumu bulacağız. Madem öyle ben biliyorum. Şimdi saklamıştı. Ama arkadaşlar burada bir tane bir iki ısınk adamlar var. O yüzden ısınk vardığı için ben de o yüzden ikisini de düşürdüm. Ben çoktan geçtim leveli. Ona lost it diyelim. Şimdi arılar girmesi için bal var. Önce pencere açalım. Ben pencere açalım da hava biraz alsın şöyle. Terledim ya. Havalar çok sıcak gerçekten. Öyle işte. Devamı için 3. 4. bölümde mutlaka kaldığı yerde devam edeceğim mutlaka. Bakalım nasıl yapacağım. Aa bak gördün mü? Çocuk polise takılırken düştü. Bunun için oyunda ne dememiz lazım? Ateşi söndüreceğiz. Bak çocuk burada dinlenirken ateşini söndürdük. O yüzden bence olabilir. Çocuk buradaki ateşini söndürdük. Ateşini büyütelim ve sıcak hava balonuyla havadan uçacak böylece. Bunu da atladık. Şimdi bir tane adam resime bakıyor. Onun için resime dokunacağız. Aa diyor ki bu öcü mü gelmiş diyor. Allah Allah diyor. Şimdi onu da lost it diyelim. Tamam. Şimdi burada bir tane bir şey var. Onu tahtasına ilerlemek için onu düşüreceğiz. Böylece sürekli böylece gidemeyecek. Ne? Kütük kütük, evet. Kütük ismiydi. Unutmuştum ismini. Unutmadım. İsmi Kütük'tü. Arabayı kütükle bir yere gidiyor. Şimdi bunu da atladık. Şimdi bir tane soğuk su için soğuk su doldurmamız lazım. Aa diyor, aa olamaz, soğuk su üzerime fışkırdı diyor. Bunu da atladık. Şimdi kedi için bir tane bir balık vereceğiz ona. Pardon. Kediyi kaptırdık. Şimdi onu da geçtik. Şimdi burada bir tane havuz var. Onun için kapağı açacağız. Aç. Hadi. Açtık. Aa diyor ki havuz nerede? Havuz nereye gitti diyor. Maşallah olur. Şimdi bir tane bu kız telefonla konuşuyor. Bir tane bir Mehmet de bir tane tavuk yiyor. Madem öyle o zaman birini telefona vereceğiz. Ne yapacağız? Şuna bir şey yapabiliyor muyum? Yok. Telefona böyle versek? Yok. Şöyle mi yapsak? Telefonu büyütelim. Ama Allah Allah. Şunu kaydı vermiyor muyuz? Allah Allah. Şunu hareket etti. Allah Allah. Şunu hareket etti. Aa tavuk, aa bir dakika. Nasıl yapacağız o zaman? Aa dur. Gençler aklıma bir fikir geldi. Mutlaka. Mutlaka. Durun. Durun. Mutlaka bir şey, aklıma bir fikir geldi. Şu anda. Durun, hemen geliyor.
Gençler, aklıma bir fikir geldi. Bunun için telefonu ipi keseceğiz. Ben anladım. Anlayamadığım için zannettim de kusura bakmayın. Ben en son bölümdeydim ya. Nerede o gözlük? Gözlüğümü taksam mı biraz? Şöyle havalı olayım bari şöyle. Aa bak kadın adam var. Onun için kadın adam için besine kalacağız. Küçültelim. Mahvet. Kadın adama mahvet. Aa diyor ki kadın adama kime mahvetti diyor. Şimdi bandı da koşuyor. Onun için ağırlık 10 kilolu ağırlık koyacağız bir tane. 10 kilo ağırlık. İçin 10 kilo ağırlığımızı koymamız için şey yapacağız. Buraya geçti. Hepiniz hayırlı Ramazanlar diliyorum. Size Ramazan ayınız mübarek olsun. Hepinize Ramazan mübarek olsun. Size de. Şimdi 10 kilo tartacağız. Aa diyor ki. Aa olamaz, zıplıyorum diyor. Şimdi bak bir tane adam var. Onun için zıplatmak için yapma mahvetmemesi lazım. Böyle gençler bakın bir tane bir yapraklı bir süpürge. Onun için hoplatacağız bir tane. Şöyle hopla hopla hadi. Şöyle hoplatacağız onun için. Şimdi hop hopla. Tamam hopla. Hadi. Hopla çabuk. Evet. Yaptım. <laughs> Aa, aa bak yaprağa düştü. Adam da çok kızdı ona. Şimdi bağcığı bağlayacak onun için. Bağcığı bağla. Zaten bağcığı bağlasın düşsün şöyle. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Yap bağ şey bağcığı bağladım. Heh tamam. Aa bak düştü. İşte düştü. Şimdi leveli de atlayalım. Tamam. Bunu da yaptık. Maşallah. Şimdi bak çocuk tekteyken aşağı düşecek. Bu yüzden kuşu koyacağız bunun için. Şimdi burada bir tane var. Bunu da atlayalım. Böyle işte havalı için gözlük takmam lazım. Ama böyle olmaz. Havalı gözlük takamazsam devamı yakında diye nasıl olacak? Onun için bilmiyorum. Bunun için dokunalım bir şöyle çalı. Şöyle kıza aşık olsun. Şöyle. Şöyle ne yapsın? Şöyle oka doğru sağa doğru gitsin. Bir tane. Çalıyı çek, çalıyı çek. Ne yapsam? Gün geçti, ben hemen geleceğim. Durun.
Böyle işte ben nasıl yapacağım onu bilmiyorum işte. Ben bu yüzden bunu aşama olmasa nasıl yapacağım? Nasıl o yüzden. Aa, nasıl yaptım? Gözlüğü takayım bir. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ben havalı gözlük taktım bakın. Maşallah. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane yük taşıyor. Yük çimentoyu düşürttü. Aa diyor ki o araba nereye gidiyor diyor. Şimdi bunu atlayalım dedi. Atla. Atlayalım lütfen. Bak. Ya. Atlayamıyorum bir türlü. Durun geçin hemen diyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kulaklık dediğim için kulaklığını çıkarım ki. Aha yaptım. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ben de bugün dün daha yaptım ya. Ama bak o da adam bir şey yiyor. What? Bakın bakayım. Ne yiyor adam? What? Adam ne yiyor burada?